Şimdi yine ilahi isimler yönünden tecelli eden nimet ve ihsanlar bahsine dönelim. Bil ki Allah'ın mahluklarına olan ihsanı ondan mahluklara bir rahmettir. Bunların hepsi esma yönündendir. İsimler yönünden. Bunlar da ya dünyada zevk ve lezzet verici rızıklar ve hoş şeyler gibi kıyamet gününde de hoşa giden halis rahmettir ki bu Er-Rahman ismi ihsan eder. O da rahmani bir bağıştır. Tabi hoş rızıklar, insanın hoşuna giden şeyler Er-Rahman isminin üzerinden gelmiş oluyor. Yahut içilmesi insanı rahata kavuşturan acı bir ilacın alınması gibi karışık rahmettir ki bu da ilahi bir bağıştır. Çünkü Allah nimetleri hadim isimlerden bir ismin iki eliyle verilmedikçe ona ilahi nimet ve ihsan denilmesi mümkün olmaz. Evet, burada Allah'ın Rahman ismiyle verdiği katışıksız bir rahmet iken Allah'ın gazabıyla, yani kullarına bir gazap vermesi yoluyla verdiği de karışık rahmettir. Çünkü o gazabın amacı o kulu gene rahmete eriştirmektir. Allah cehennemde kuluna gazap eder. Neden gazap eder? Arınması için, temizlenmesi için, rahmete kavuşması için. Nitekim cehennemde bulunan iman ehli kimseler, cehennemde büyük günahkarlar, bu gazap ile arınırlar, temizlenirler ve nihayetinde oradan çıkıp cennete geçerler. İşte bu gazabın içinde de rahmet olduğu hakikatini gösterir. Cehennemde ebedi kalıcılara bile rahmet vardır. Ki Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri bunu da ifade eder. Ebedi cehennemde kalıcılar Allah'ın dilediği bir zaman geldiğinde artık Allah onlara o gazaptan, o yaptığı azaptan lezzet almalarını verir. Çünkü onların tabiatlarını değiştirir diyor. Cehennem ehlinin ebedi kalıcılarını bir süre sonra ama. Onların tabiatlarını değiştirir, yani mizaçlarını değiştirir. Artık o mizaçlar oradaki azaptan lezzet alır hale gelirler. Ve onlar da mutlu olurlar. Çünkü Allahu Teala buyuruyor ki rahmetim gazabımı geçmiştir. Dolayısıyla der İbn Arabi Hazretleri, rahmet başlangıçta rahmet olduğuna göre sonda rahmetle bitmesi gerekir. Çünkü daire tamamlanması lazım. Bütün oluş daire şeklindedir. Başlangıç son ile bitişir. Evet, bu da Allah'ın rahmetinin bütün kullarına dönük yanıdır.
Allah bazen bir ihsanı kuluna Er-Rahman isminin iki eliyle verir. O zaman tabiata hoş gelmeyen yahut maksadı kendi tarafına yöneltmeyen ve buna benzeyen ihsan pürüzsüz ve halistir. Allah bazen de ihsanını kuluna El-Vasi isminin elleriyle verir. Bu hale göre de bağış umumi olur. Yahut El-Hakim isminin elleriyle verir ve böyle olunca da en uygun vakti gözetir. Yahut kulunu nitelendirmek için El-Vahib'in elleriyle ikram eder. Vehhab, karşılıksız veren. Kendisine ihsan verilen kimseye bu El-Vahib ismine karşı amel ve teşekkürle mükellef kılmaz. Karşılıksız veriyor çünkü. Yahut El-Cebbar'ın elleriyle verir. Bu halde ihsanın mahalline ve kulun müstehak olduğu şeye bakar. Yahut da El-Gaffar'ın elleriyle ihsan eder. Bu halde de yani El-Gaffar ismiyle elleriyle ihsan ettiyse mahalline ve kulun üzerinde sabit bulunduğu hale nazar eder. Eğer nimetlendirilecek olan kul cezaya müstahak olacak bir suç işlerse o kulunun suçunu örter veya cezaya müstahak olmayacak bir halde ise ona müstahak olacak hallerden onu korur. Şu hale göre de nimetlenen kimseye masum ve inayete layık görünmüş ve korunmuş denir. Buna benzer isimlerden başkası da hep ilahi isimlerdendir. Evet, burada birkaç isim sayarak Allahu Teala'nın kuluna bu şekilde verdiğini ifade etti.